Herkese merhabalar, ben Doğukan Ulutaş. Bugünkü konumuz aşk ve emek. Hayatta aslında deneyimlediğim 3 şeyden bahsedeceğim. Bu üçü de aşk ve deneyim konusunda. Hiçbir zaman playboy olma tarzında yol almadım. Hiçbir zaman kimsenin canını acıtmak istemedim. Bu hayat ve yaşam felsefesinden dolayı böyledir sanırım. Bazıları için farklı bir durum oluşturmuş olabilir. Ama ben hiçbir zaman kimsenin canını acıtmak istemedim. Ve kendim de aynı duruma düşmek istemedim. Ya bugün aslında bu videoyu çekme konum tamamen yaşam tarzımı sizlere sunabilme imkanımı aktarmak. Ya farklı bir şey değil yani. Aşk aslında dışlanmakla başlar. Tamamen zeki insanlardan hoşlanıyor kızlar ve dışlanmakla başlar. Ben her zaman lise son sanırım çok kilo alıp verebilen birisiyim ben. Metabolizmam da farklı. Ne yapayım abi yani? Hani bir çocuk kilo alabilir, ergenlikte kilo verebilir. Ya benimle çok